Sen olmaz. Dizini kıracaksın. Toplanın. Şimdi herkes ters eliyle turnike çalışacak. Solaklar sağa, sağlaklar sola geçsin.
Bu sıcakta antrenman olmaz. Dur ben koçu eğlendireyim de biraz kaynasın antrenman.
Bak şimdi ters elle turnike atarken ters
Koç! Şimdi ben sağa mı geçeceğim, sola mı geçeceğim?
Sen hangi elini kullanıyorsun?
İkisini de kullanıyorum ama farklı amaçlarla. Sağım öldürür, solum süründürür. <laughs>
Hangisi basket atar peki?
Koç, her an her ikisi de atabilir. Cenk bu, sağ solu belli olmaz.
O zaman bakalım sen hangi eline daha iyi şınav çekiyorsun? Başla.
Hadi canım hadi, önce solla. <laughs>
Hadi bakalım.
Koç böyle olmaz, hatalı solladı.
Üf, iyice cıvıttınız. Geçin bakayım yerlerinize.
Koç hepimiz ortadan atsak, sağ sol olaylarına girmesek. İşin içinde siyaset karışıyor da. <laughs>
Koç, ya da kimseyi kırmasak, böyle sağdan koşturup, soldan sürüp, sağ elle kaldırıp, solla atsak.
Ya da basket olunca basket atamayan elimiz, basket atan elimizi sıkıp böyle tebrik etse.
Fair play.
İstersen ben senin elini sıkıp tebrik edeyim Cenk.
Niye koç?
Zevzekliğin sayesinde takımın yarısı sahanın çevresinde 20 ceza turu atmaya hak kazandı da ondan.
Ne? 20 mi?
Hadi. Neyse canım, 20 tur bir şey değil. Hem ne olacak ki?
Ne yaptın abi?
Koç, affedersiniz. Sınıfın diğer yarısı ne yapacak acaba?
Tempo, tempo.
Canım benim, canım.
Ama hocam bu haksızlık. Böyle sırtına bindirilip koşturulmaz ki. İnsan bir yer taktırır.
Değil mi ama? Hocam aklıma çok güzel bir fikir geldi. Koşu bitince deve güreşte yaptırsanıza.
Hocam okul gazetesi için fotoğraf çekebilir miyim?
Tamam. Selim gel buraya. Gel gel. Şuraya bakıyorsun.
Gülümseyin. Süper bakın.
Yazacak hiçbir konu bulamıyorum.
Ben de.
Vah zavallılar. Okul gazetesine yazacak tek bir satır bulamamışlar.
İsterseniz ben konu bulmanıza yardımcı olayım. 10 derste nasıl ezik olunur?
Espriyle karşındaki insan nasıl zatürre edilir?
Gerek yok. Bizim konularımız hazır. Hatta şu anda üzerinde çalışıyoruz.
Eminim.
Tabii tabii. Ondan öyle aval aval yere bakıyordun. Sen de havaya.
Çünkü benim konum
Bahçedeki çimenlerin boyuyla ilgili.
Benimki de bulutların şekliyle ilgili. <laughs> Ah bakın Müdür Dilaver. Müdür Dilaver mi?
Hani nerede ne yapıyor?
Size bakıp nasıl da inandı saftirikler diye kıs kıs gülüyor.
Kızlar.
Bravo Ceren. Nasıl da ağızlarının payını verdin.
Herhalde.
Hadi şimdi bitirelim.
Tamam.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.